Ay, ay, ay. Ay, ay. Oh. Ah, Şirin aşkına neyim var acaba? Bir şirin kadar sağlıklıyım. Hayır, hay, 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 hay. Ah, alerji olamaz ki bu. Ay. Ah,
Bu Şirin Baba'nın sesine benziyor.
ay, ay.
Şirin Baba!
Ay.
Şirin Baba! Şirin Baba! İyi misin?
Doğrusunu istersen gözlüklü ben. Ay, galiba alerji oldum.
Sen hiçbir şey için şirinlenme Şirin Baba. Her şeyi bana şirinle, tamam mı?
Ha, zahmet etme. Apşi! Gözlüklü zahmet etmeseydi. Apşi! Ay, ay.
Aa, hayır, hiç olur mu Şirin Baba? Ben ısrar ediyorum.
Ay, umarım gözlüklü çok yardım etmez. Apşi! Apşi! Ay, ay, ay. Neye karşı alerjim var acaba? Şirin otuna mı? Apşi! Hayır, şirin otu değilmiş.
Merhaba Şirin Baba. Ben senin için biraz ilaç şirin dedim de.
Sana söyledim gözlüklü, ben. Apşi! Nezle değilim galiba. Ay, şimdi oldum galiba. Ay, nezle oluyorum galiba. Ay, apşi! Oh.
Evet, biraz serince. Sen hiçbir şey için merak etme Şirin Baba. Ben sana neyin iyi şirinleyeceğini çok iyi biliyorum.
Ah, lütfen bana yardım etme, lütfen bana yardım etme gözlüklü.
İşte Şirin Baba, bu nezleler için özel reçetem. Kendini yepyeni bir şirin gibi hissedeceksin.
Ama ben nezle olmadım ki. Ay, bu da ne? Ay, bu ne böyle, bu ne? Ay, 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 Şirin.
Bu benim özel formülüm Şirin Baba. Tamamıyla bana ait. Biraz kırmızı biber, biraz yeşil fasulye, biraz da acı baharat kattım ve... Ay! Aa, galiba biraz acı olmuş, öyle değil mi Şirin Baba? <laughs>
Aa, Şirin aşkına, bu gerçekten de kötü bir bulut.
Evet, umarım daha yakına gelmez.
Bu ne biçim bulut böyle?
Ah, ah, kim bilir ama belki Şirin Baba'nın alerjisiyle bir ilgisi vardır bunun.
Evet, galiba üstüne şirinleyip bir baksam iyi olacak. Benim de gelmek isteyen var mı?
Hayır sağ ol, ben kurabiye yapacağım.
Görüşürüz.
Çiçeklerimi sulamalıyım.
Ben de şey yapacaktım. Ay, ay, ay.
Hadi ama korkak Şirin, bunun ne olduğunu şirinlememiz lazım.
Öyle mi?
Doğrusunu istersen bu bulut gerçekten çok garip görünüyor korkak. Hı hı. Ya, ya, Şirin Baba'yı şirinleten de bu olmalı. Ha?
İmdat, gökyüzü, gökyüzü.
Oh! O şirinler aşkına.
İşte oradalar.
Onları gördüm. Oradalar.
Yere çakılacağız.
Dikkat, kaçın.
Dikkat, kaçın!
Aa, siz iyi misiniz?
Ben iyiyim Şirine ama güçlüden emin değilim. Bir de ona sor.
Oy. Şirin aşkına. Bu bulut insanı fena şirinliyor.
Şirinlemekten nefret ederim.
Ne oldu? Bulutu sen mi şirinledin yoksa?
Ay, gökyüzü şirinliyor, gökyüzü, gökyüzü.
Gökyüzü şirinliyor mu? Bu çok saçma korkak.
Gökyüzünün şirinlediği görülmüş şey değil doğrusu.
Doğru söylüyorum. İsterseniz güçlüye sorun.
Gökyüzü şirinliyor mu güçlü?
Pek emin değilim. Biri kafama şirinledi. Oy.
Bu doğru. Gökyüzü şirinliyor.
Hapsi! Hapsi! Ay, gözlüklü bana öteki kitaplarımı getir.
Getiriyorum Şirin Baba. İşte kitapları Şirin Baba. Eminim cevabı bunların içinde bir yerdedir.
Şirin Baba, Şirin Baba.
Şirin Baba bugün kendini pek iyi hissetmiyor korkak. Bu yüzden de...
Ama gökyüzü şirinliyor, gökyüzü şirinliyor.
Bu şirin saçması bir şey. Gökyüzü asla şirinlemez. Hadi şimdi şirinle buradan.
Ne? Hapsi! Korkak ne istiyordu gözlüklü?
Hiçbir şey değil Şirin Baba. Hiçbir şey değildi.
Ama gökyüzü şirinliyordu. Kendi gözlerimle gördüm gökyüzünün şirinlediğini, sen de gördün. Güçlü, lütfen sen de söyle. Gökyüzü şirinlemiyor muydu?
Pek emin değilim korkak. Benim tek şirinlediğim korkunç bir baş ağrısı. Oo!
Şimdi hiçbir şirin bana inanmayacak.
Aa, bulut gittikçe kötüleşiyor. Belki de korkak Şirin orada gerçekten bir şey şirinledi.
O sadece bir bulut şirine. Korkacak bir şey yok.
Başım ağrıyor.
Bence bir şey gerçekten güçlüyü şirinledi. Durumu hiç de şirin görünmüyor.
Bence bunu Şirin Baba'ya söylemeliyiz.
Hapsi!
Korkağa söylediğim gibi Şirin Baba şu anda ne nedenle olursa olsun rahatsız edilemez. Onun durumuyla şahsen ben ilgileniyorum.
Ay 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 imdat! İmdat! Gökyüzü yine şirinliyor, imdat!
Bu pek de düşündüğüm gibi değildi aslında.
Ay, ay, alerji. Alerjime neden olan ay, alerji. Alerji.
Ay, Şirin Baba hiç iyi görünmüyor.
O halde gözlüklü haklıydı değil mi?
Hadi gelin, bırakalım da uyusun.
Alerji. Alerji.
İmdat! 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 Burada neler şirinliyor acaba?
Gök gürültüsü, hepsi bu. Korkmanıza gerek yok. Gök gürültüsünü duyar duymaz tanırım. Korkacak bir şey yok. Şirin Baba'nın her zaman dediği gibi gök gürültüsü.
Ay bu da ne? Oğlu Şirin, buldum. Bu nezleyi en son 300 yıl önce şirinlemiştim. İşte o zaman Aziz Şirin daha şirinlemişti. İşte yine şirinleyecek. Küçük şirinlerimi uyarmalıyım. Ay, ay, ay.
Ay Şirin aşkına, gök gürültüsü daha da kötüleşiyor.
Küçük bir gök gürültüsü kimseyi şirinleyemez.
Şirinler! Durum hiç de şirin değil. Hemen, hemen köyümüzü boşaltmalıyız.
İmdat!
İmdat! Şirin sarsıntısı, şirin sarsıntısı!
Ay imdat! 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 İmdat!
Sarsıntıdan nefret ediyorum.
Şirinlenecek hiçbir şey yok. Çünkü Şirin Baba dedi ki bu şirin sarsıntısı değilmiş. Sadece Aziz Şirin Dağı'ymış. Aziz Şirin Dağı mı?
Kaçın! Kaçın!
Hapşı! Hemen mağaraya şirinleyelim, hemen! Hapşı!
Hadi koşun.
Ay başım ağrıyor.
İmdat! İmdat! Gökyüzü şirinliyor, gökyüzü şirinliyor, gök...
Oh. Şirinler aşkına. Haklısın, gökyüzü şirinliyor, yalan söylemiyor musun? Gel çabuk saklanalım, bu bizim tek şansımız.
Aziz Şirin daha şimdiye kadar şirinlediğim en korkunç şey.
Hapşı! Sanırım sabaha hepsi geçer küçük şirinlerim.
Aa, ne korkunç bir manzara.
Korkunç manzaralardan nefret ederim.
Şirin Baba, evin şirinle bir olmuş.
Hiç üzülme Şirin Baba. Şu külleri şirinledik mi kendini çok daha şirin hissedeceksin.
Küllerden nefret ederim.
Yine de çok şanslıydık şirinlerim. Köyümüze hiçbir şey olmadı. Aklıma gelmişken. Bütün şirinler burada mı acaba?
Ha, şimdi şirinledim de korkak şirini görmedim.
Onu ben de görmedim. Nerede acaba?
Ben güçlüyü de şirinlemedim.
Olamaz. Umarım yanardağ onları şirinlememiştir. Acaba neredeler?
Ay nerede acaba bilmiyorum ben.
Of. Aa, şipşirin ortaya çıkmaları için her şeyi verirdim. Ya sen? Gözlüklü.
Ay şirinlikle her zaman dediğim gibi başı dertte olan bir şirin en iyisini hak eder. Doğrusu güçlüyle korkak kendilerini şirin hissedene kadar onların bütün işlerini seve seve yapardım. Korkak şirinin bütün arzularını yerine getirirdim. Güçlü ne isterse yapardım.
Güçlü, korkak!
Çünkü bir şirinin başka bir şirin için yapamayacağı şey yoktur. Ha?
Size gökyüzünü şirinlediğimi söylemiştim değil mi? Belki bir daha sefer beni dinlersiniz. Ha?
Bu şirincik pastası gerçekten çok lezzetli. Oh!
Haklısın Güçlü. Ve ben biraz limonatayı istiyorum.
Hey gözlüklü, ikimiz de limonata istiyoruz. Biraz da şirincik pastası. Bütün şirinlerden biraz daha ver ve yemeği şirinlemen bitince bahçeyi şirinle. Oh!